Seçil Erzan'ın bir stratejisi var mı? Kendini nasıl savunmaya çalışıyor?
Şu anda herkes mağdur olduğunu iddia ediyor. Herkes parasının içeride kaldığını iddia ediyor. Seçil Erzan daha ileri gidip Semih Kaya o faizi almasaydı ben diğerlerine gitmezdim zaten diyor.
Seyirlik bir şey yapılıyormuş gibi bir tablo çıkıyor ortaya.
Evet.
O onu söylüyor, bu buna cevap veriyor.
Banka bunu çok net bir şekilde takip edebilirdi diyor. Ya burada biraz haklılık payı da var.
Bu aslında bir yandan baktığın zaman bir tefecilik faaliyeti.
Müştekiler Fatih Terim fonu olarak bunun adlandırıldığını ve dahil olduğunu iddia ederken bazı müştekiler, Seçil Erzan böyle bir beyanı yok.
Nerede görülmüş altı günde bir paranın ikiye katlandığı?
İkiye katlan. Yani Arda Turan mesela çok yakın Seçil Erzan'la.
Hı hı.
Yani onun belki Seçil Erzan'ın hayatına dair veya en başından tanıştıklarına dair söyleyeceği şeyler önemli olabilir dava için. Fatih Terim ne kadar para aldığını burada konuşmayacak mıyız dedi. Bir kişi de arayıp mesela Fatih Hoca'yı ya hocam böyle bir fon varmış, sizin haberiniz var mı diye sormamış mesela. Evet.
Hakim nasıl çıkacak bu işin içinden?
Evet. Başka kişiler var mı bu işin içinde? Onu öğrenmeye çalışıyor mahkeme başkanı.
Hı hı.
Bu önemli.
Hı hı. Seçil Erzan davasında ikinci duruşma tamamlandı. İki ayrı oturumda tamamlandı. Tanıklar kürsüye geldi. Sorular soruldu, çapraz sorgular yapıldı. Karşılıklı suçlamalar var ve ortaya nasıl bir tablo çıktı? Şimdi bunu konuşacağız. Fırat Fıstık K R T Televizyonu'ndan iki gün devam eden duruşmaları izledi. Şimdi de konuğum. Fırat, çok teşekkürler geldiğin için.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi işler biraz aydınlanıyor mu yoksa giderek daha karışık bir hal mi alıyor?
Yani hala karışık bir halde olduğunu söylemek mümkün. Yani çok e, aydınlanmaya yönelik bir hareket görmüyoruz. Çünkü bundan sonraki duruşmalarda olabilir. E, çünkü ben iddianamenin de hızlı hazırlandığını düşünüyorum. Çünkü henüz çözülmesi gereken bir sim kart var Seçil Erzan'ın kırık telefon dışındaki telefonda bulunan. E, yine mahkeme başkanı da sürekli olarak dile getirdi. Bankadaki diğer yöneticilerle veya o Florya şubesinde çalışanlarla Seçil Erzan'ın bir konuşmaları var mı? Bunlar yok mesela kayıtlarda. Sadece futbolcular ve müştekilerle kayıtları şu an dökülmüş durumda. WhatsApp konuşmaları ve mesajlaşmaları. Ee, bunun ötesinde başka konuşmaları var mı? Seçil Erzan başka kişilerle konuştu mu? Bunlar belirsiz. Bunların dökümü e, yapılacak. E, şu çok önemli. Bu duruşmada alınan bir karar. Sanıkların banka hareketlerini, yedi tane sanık var. Bunların banka hareketlerini yine istenecek. Bu çok kritik çünkü para giriş çıkışı e, bakımından. Yani ben aslında ilk başta da iddianamenin hızlı, hızlı hazırlandığını düşünenlerdenim. Daha raporlar, bilirkişi raporları, H T S kayıtları vesaire tam olarak ortaya çıkmadan hazırlanmış bir durumdu. Şu an hala bunlar karanlık diyebiliriz ama önümüzdeki duruşmalar daha hızlanacak gibi duruyor.
Şimdi özellikle Semih Kaya ile Seçil Erzan'ın karşılıklı olarak birbirlerine ne söyleyecekleri, o yüzleşme merak ediliyordu. Nitekim oldu o. Bunun sonucunda da şöyle bir şey çıktı ortaya. Dediğin gibi ortada raporlar, belgeler, somut bilgiler olmadığı için e, onun sözüne karşı diğerinin sözü. Biri aldım diyor, diğeri almadım diyor. Biri verdim diyor, diğeri vermedim diyor. Hı hı. Dolayısıyla bu sanki belirsizliği biraz daha artırmış gibi gözüküyor. Hı. Öncelikle Seçil Erzan'ın bu konudaki sözlerinden başlayalım. Seçil Erzan'ın bir stratejisi var mı? Kendini nasıl savunmaya çalışıyor?
Bir stratejisi var. Başından beri benzer bir şey söylüyor Seçil Erzan. İlk savcılık ifadesinden beri benzer bir şeyi söylüyor. İfadelerinde bazı e, karışıklıklar, farklı söylediği şeyler oluyor ama Seçil Erzan'ın iddiası şu. Evet, ben bu işi yaptım, hatalıyım. Burada gerçek mağdurlar var. Mesela orada en başta Emre Belözoğlu'nu e, sayıyor. E, keza Arda Turan yakınlığı da bulunuyordu. Onu sayıyor. Ama ilk girenler para kazandı diyor. Seçil Erzan başından beri söylediği şey bu. Yani hem para kazananlar var, hem para kaybedenler var ve son duruşmada söylediği üzere iddiası şu. Bu ikisini karşı karşıya getirsek, yani paraları alanlar ve e, mağdur olanları karşı karşıya getirsek beş yüz bin dolarlık bir açık çıkacak diyor en fazla. Yani aslında futbolcular ve burada bulunan müştekiler birbirlerinin paraları, paralarını aldılar. Temel stratejisi bu, bu aslında Seçil Erzan'ın. Ama müştekiler farklı şeyler söylüyorlar. Yani şu anda herkes mağdur olduğunu iddia ediyor. Herkes parasının içeride kaldığını iddia ediyor. Karışıklık tam olarak burada. Özellikle bunu çözülmesi lazım. Şimdi siz de Semih Kaya e, dediniz. Seçil Erzan açık bir şekilde Semih Kaya ile ilgili dört buçuk milyon dolar fazla para aldı diyor Semih Kaya için. Ana parasının e, ötesinde. Ama Semih Kaya'nın iddiasına göre dört nokta bir milyon dolar alacağı vardı ve üç buçuk milyon dolar aldığını, beş yüz bin dolar gibi bir alacağın olduğunu söylüyor. Yani arada beş milyon dolar bir fark var. Yani çok büyük bir fark. Yani öyle e, küçük bir fark da değil bu. Yani çok kolay bir şekilde bence ortaya çıkarılabilecek bir şey. Ama tabii ki yani bunların ortaya çıkması için hem hesap hareketlerinin ortaya çıkması lazım. Kamera kayıtlarının ortaya çıkması lazım. Çünkü bazılarını elden alıyor zaten çoğunu çantayla, arabada veya pastanede. E, bunlar ortaya çıktıktan sonra biraz gelişebilecek bir durum ama iki iddia arasında çok büyük bir fark var. Yani bu çok çarpıcı bir şey. Hani beş yüz bin dolar yok aradaki e, farkta. Yani birisi dört buçuk milyon dolar fazla aldı benden diyor. Hatta Seçil Erzan daha ileri gidip Semih Kaya o faizi almasaydı ben diğerlerine gitmezdim zaten diyor. Yani Selçuk İnan'dan evet, yani Emre'yi buna katmazdım, Arda buna katılmazdı, Selçuk buna katılmazdı.
Sistemi çökerten Semih oldu diyor.
Yani orada iş çözülebilirdi. Ana sebebini bu olarak görüyor. Semih Kaya ise tam tersine, hayır benim içeride hala param var diyor. E bunun ortaya çıkması lazım bence. En kritik.
Hmm. Bu nasıl ortaya çıkacak peki?
Yani
Çünkü avukat da Seçil de e, bunun peşine düşülsün, kayıtlara bakılsın diyor. Ama her şey kayıtlı mı peki?
işte her şey kayıtlı değil. Zaten e, asıl düğüm burada bence. Yani bazılarını elden almış, bazılarını çantayla pastaneden almış, bazılarını evinde almış. E, ama birçoğunu bankada bir şekilde aldığını, bu transferin bir şekilde bankada yapıldığını biliyoruz. Hani bir şekilde bütün kamera kayıtlarının ortaya çıkması lazım. Birincisi bu. Yani banka, banka etrafında vesaire. E, ikincisi H T S kayıtlarının ortaya çıkması lazım. Yani Semih Kaya ile Seçil Erzan ne zaman birlikte bir araya gelmişler? Çünkü orada da bir karışıklık var. E, Semih Kaya ifadesinde mesela üç kere evine gittiğini söylüyor. En fazla üç kere evine gittiğini söylüyor. Hani o evde bir şekilde para alışverişi oldu mu olmadı mı? Bunun ortaya çıkması lazım. Yine diğer müştekiler nezdinde de benzer bir tablo var. Şimdi biz kamera kayıtları çok az var şu an elimizde. Yani Emrah Çolak var, Arda Turan'ın böyle bir para transferi var ama bunlar bile yeterli değil ki bankanın kamera kayıtlarının da silindiğini biliyoruz.
E, nasıl çıkacak belirsiz ama e, bir şekilde bu düğümün çözülmesi lazım.
Bir de eğer paraları alanlar götürüp evlerinde kasaya koydularsa, yani bunu tekrar bankacılık sisteminin içine sokmadılarsa bu paranın takibi, kimin ne kadar para alıp verdiğini hesaplamak da pek mümkün gözükmüyor.
Evet, evet.
Hmm. Peki Seçil Erzan bankayla ilgili sanki suçlayıcı bir tavra bürünmüş gibi gözüküyor. Diyor ki çok fazla döviz hareketi oldu. Banka eğer bir denetim yapsaydı bir sürü insan belki bu sisteme girmeden bu iş çözülürdü. Yani e, kendi sorumluluğunu burada ortadan kaldırıyor ve bankayı suçluyor gibi gözüküyor ki bu aslında şikayetçilerin tavırlarıyla da e, uyum içinde. Yani bankayı suçlayıp onu sorumlu tutup e, sorumluluğu oraya yıkmak ve alacağı da oradan tahsil etmek gibi. Seçil Erzan'ın böyle bir stratejisi var mı yoksa bu kasıtlı bir çıkış değil miydi?
Yani son duruşmada biraz oraya yöneliyor gibi bir izlenim aldım ben de ama e, Seçil Erzan'ın birinci söylediği şu. Yani örnek veriyorum tamamen. E, Arda ile Emre'yi örnek veriyorum. Hatta Emre mesela, Emre iyi bir örnek. Emre Belözoğlu. Emre'nin parası on kişiye dağıldı diyor Seçil Erzan. Yani Em- Seçil'in söylediği, Seçil Erzan'ın söylediği birinci şey, herkes birbirinin parasını aldı diyor. Yani ortada dev bir fark yok. İkinci söylediği, sizin de belirttiğiniz gibi son duruşmada özellikle, banka bunu çok net bir şekilde takip edebilirdi diyor. Ya burada biraz haklılık payı da var. Çünkü dosyada biz görüyoruz ki bazı antetli kağıtlara imzalar atılmış durumda. Asiye Öztürk mesela paraları verirken Denizbank. E yine bankada çıktılar alınmış durumda. Yine bankada hem Seçil Erzan'ın odasında hem de e, koridorlarda bu para transferleri yapılmış durumda. Yani aslında sonuç olarak evet bir e, burada bir eksiklik var mı? Var. Ama oradaki büyük soru şu. Banka başından beri dahil mi buna? Bir şekilde bu fonun yaratılmasına? Yoksa böyle bir durum yok mu? Bunun e, asıl soru olduğunu düşünüyorum. Çünkü müşteki avukatlarının söylediğine göre bankanın burada dahili olduğunu düşünüyorlar. Yani bazı kişilere Hakan Ateş'in de dahil olduğu, Mehmet Aydoğdu'nun dahil olduğunu iddia ediyorlar. Ki son duruşmada bu çok önemli. Dosyaya yeni girdi. Pazartesi günü dün girdi. Semih Kaya Nisan ayında tam e, tarihini gününü hatırlamıyorum ama Mehmet Aydoğdu'dan, yani Denizbank yöneticisinden Seçil Erzan'a gönderilmiş bir maili mahkemeye sundu ve bu şu an dosyaya girdi. Semih Kaya'nın hesap hareketleriyle ilgili bir şey. Tam ayrıntı vermedi ama şimdi bu, bu bütün bu olaya bakıldığında hani kritik bir yere doğru gidiyor. Ki avukatlar Hakan Ateş ve Mehmet Aydoğdu'nun en azından tanık olarak dinlenmesi gerektiğini söylediler. Mahkeme bunu bu duruşma için reddetti ama diğer duruşmalarda değerlendireceğini söyledi. Ee, asıl olarak hani Seçil Erzan bunu tek başına yaptı mı yoksa arkasında başka birileri mi var? Bankanın dahli var mı? Bu da ikinci bir, hani paralar nereye gittiğinden sonra ikinci büyük soru da bu bence.
Hı hı. Şimdi bütün bu ifadelerin ardından aslında bizim kafamız daha da netleşmiyor. Sanki kamuoyunun merakı giderilsin diye seyirlik bir şey yapılıyormuş gibi bir tablo çıkıyor ortaya.
Evet.
O onu söylüyor, bu buna cevap veriyor.
Üstelik de çok da net yansımıyor. Çünkü ikinci elden biliyoruz biz bunu. İşte senin gibi davayı salondan izleyenler vasıtasıyla haberdar oluyoruz. Dolayısıyla bu sanki meseleyi aydınlatmaktan ziyade kafaları biraz daha karıştırmaya dönük e, oturumlar oluyor. Örneğin Semih Kaya'nın kendi ifadesine dayanarak ne kadar sisteme para verdiğini anlatıyor ama sonuçta ortada elimizde somut bir rakam çıkmıyor bir türlü.
Şey yok. Evet.
Mesela avukatıyla Seçil Erzan'ın arada, aralarında geçen bir diyalog var. yirmi bir Eylül'de üç yüz elli bin dolar gönderiyor, altı gün sonra yedi yüz yirmi beş bin dolar alıyor. Yani iki x oluyor para, ikiye katlanıyor bir anda.
Hı hı. Evet.
Bu aslında bir yandan baktığın zaman bir tefecilik faaliyeti gibi yorumlanabilecek bir şey.
Evet.
Çünkü nerede görülmüş altı günde bir paranın ikiye katlandığı.
İkiye katlan.
Ama mesela Semih o kadar iddialı ki bununla ilgili, biz onun söylediklerinden, Seçil'in yaptığı savunmadan gerçeğin nerede olduğunu anlayamıyoruz. Hakim nasıl çıkacak bu işin içinden?
Evet. Evet. Yani işte bir, e, bütün bu şahısların hem müştekiler hem banka çalışanları dahil olmak üzere, e, Seçil Erzan ve sanıklar, bütün hesap hareketlerinin birincisi ortaya çıkması lazım ki mahkeme bunun için bir adım attı. İkincisi, bu para transferlerinin tarih tarih yapıldığı yerler, e, ortaya çıkarılması lazım. En azından çoğu. Ve burada kamera kayıtlarının incelenmesi lazım. Bu da önemli ikinci husus. Yani bu iki husus çıktıktan sonra bir, e, önümüzde bir resim canlanabilir. Yani en azından para için.
Hı hı.
Yani şu kadar para mı, ne kadar para nereye gitti vesaire hususu. E, bundan sonrasında ise bu işin organizasyon, e, kısmının yanıtlanması lazım. Biraz önce konuştuğumuz banka var mı?
Hı hı.
Seçil Erzan bunu tek başına mı yaptı? Veya o paralar nereye götürüldü? E, yani bu konuda da farklı iddialar var. Mesela hani Atilla Yörük ve Ali Yörük de yargılanıyor buradan. Bir Çorlu ayağı da var bu dosyanın. Yani Seçil Erzan'ın daha önceden tanıştığı isimler bunlar.
Hı hı.
Ve Seçil Erzan bu batağı zaten Atilla Baltaş aracılığıyla tefecilerin eline düştüğünü söylüyor. iki bin on beş iki bin on altı gibi. Bu batağı orada düştüğünü iddia ediyor. Hatta tehdit edildiğini, hani sürekli olarak futbolcuları dahil etmeye iten şey Seçil Erzan'ı bu parayı bir şekilde kapatma isteği bir. İkincisi tehdit edildiğini dile getiriyor. E, Metin Taş e, diye birisinin ismi geçiyor örneğin. Hani ikinci olarak da bu organizasyon kısmının ortaya çıkması lazım ama çok zor gözüküyor. Yani bunun bir, bir sene sürecek bir dava ile karşı karşıya izleyebiliriz.
Seçil Erzan'ın bu sistemin içinden para çıkardığı, kaçırdığı, yurt dışına koyduğu, kendi kasasına koyduğu, güvenli bir yere emanet ettiğine dair herhangi bir işaret var mı? Ya da suçlama var mı dünkü duruşmada?
Yok. Yok. Yani parayla ilgili e, şu var. WhatsApp konuşmalarında, Seçil Erzan'ın kırık telefonunda ortaya çıkmış WhatsApp konuşmalarında bir Gürcistan araması vardı.
Hı hı.
Mesela Seçil Erzan onu şöyle yanıtladı. Ben sadece onu bir müşterim vardı. Hani para birimini öğrenmek için e, araştırdım.
Hı hı.
Google'dan baktım diyor.
Hı hı.
Herhangi bir şekilde yurt dışında herhangi bir şekilde para çıkarılmadığını söylüyor.
Ee, yani böyle bir bulgu yok şu an. Hani Seçil Erzan'ın evinde çok cüzi bir miktar yakalanmıştı zaten. Onun da kendisinin olduğunu söylüyor. Hani öyle bir bu kadar milyon dolarların saklandığı veya bulunduğu bir yer şu anda yok. E, ama yurt dışına mı çıkarıldı, nasıl çıkarıldı, başka birileri de var mı bu ağın içerisinde? Asıl soru da bu bence. Hani ama şu anda gördüğümüz şey e, böyle bir durumla karşı karşıya değiliz. Hani daha şeye yakın gibi. E, işte Semih'in parası ona gitti, onun parası buna gitti gibi bir tabloyla karşı karşıyayız şu an ama hani orada mağdur olanlar var, bir de fazla para alanlar var. Onların tam olarak ortaya çıkarılması gerekiyor.
Hı hı. Peki gelelim bu davaya başlangıçta ismini veren kişiye, Fatih Terim'e. Fatih Terim Fonu diye adlandırılarak ortaya çıkmıştı bu. Biz dünkü ve cuma günkü e, duruşmalarda Fatih Terim'in adını çok fazla duymadık. Fatih Terim'in ismi bu işin dışında kalsın diye özel çaba gösteriliyor mu? Tanıklar, Seçil Erzan.
Yani bir çaba var. Ee, çünkü şöyle bir şey, yani ona da biraz anlayabiliyorum. Yani çünkü Fatih Terim somut olarak, somut e, bulguya bakarsak dosyanın ne tanığı, ne sanığı, ne de müşteki. Yani Fatih Terim bu dosyada yok aslında. Ee, ama biz mesajlaşmalardan görüyoruz ki Fatih Terim ismi sürekli olarak geçiyor. Ee, daha ilerisine gidelim. Bu duruşmada mesela e, Tanın Yılmaz ve Merve Yılmaz ki müştekiler, mağdur olduğunu söyleyen isimler bu isimler. Kendilerini bu fonu Fatih Terim fonu olduğu söyle- söylüyorlar Seçil Erzan tarafından. Yani Seçil Erzan bu insanlara Fatih Terim fonu var demiş.
Hı hı.
Hatta şöyle dediğini iddia ediyorlar. Yani Fatih Terim, Fatih Hoca bile belge istemezken siz ne belgesi istiyorsunuz dediğini iddia ediyorlar.
Hı hı.
Yine e, Cuma günü Bülent Çeviker çok net bir şekilde konuştu. Ya dedi ki biz bunu konuş...
O da ilk şikayette bulunan kişi değil mi bu, bu olaylarla ilgili?
Evet, evet. Sanırım evet.
Hı hı.
Ve çok açık bir şekilde bunu, bunun ismi Fatih Terim fonudur. Kendisine de öyle söylenmiş çünkü. Biz Fatih Terim'in ne kadar para aldığını burada konuşmayacak mıyız dedi. Yani aslında ifadeler biraz tersini söylüyor. Yani bazı kişilere Fatih Terim'in olduğu bir şekilde söylenmiş. Ama bu e, Fatih Terim burada var mı? Yoksa Seçil Erzan o insanları yani ikna etmek için mi Fatih Terim ismini öne attı? Bu ikisi çok ayrı şeyler. Yani çünkü ikincisi ise sadece Seçil Erzan'ın e, söylediği ve insanları ikna etmek için kullandığı bir isim. Ama birincisi ise yani Fatih Terim'in de burada parası var e, ve bir şekilde e, onun da kazandığı veya kaybettiği bir para varsa kesinlikle dahil edilmesi gerekiyor burada Fatih Terim'in. Ama biz yani müştekiler Fatih Terim fonu olarak bunun adlandırıldığını ve dahil olduğunu iddia ederken bazı müştekiler Seçil Erzan böyle bir beyanı yok. Yani hani orada daha Seçil Erzan'ın kendi kendine bahsettiği bir isimmiş gibi tartışılıyor şu an. Ama bunun da net bir şekilde ortaya çıkarılması lazım. Çünkü üç yüz bin dolar gibi bir ilk duruşmada söylenen bir miktar var. WhatsApp yazışmalarında Fatih Terim'le Seçil Erzan'ın e, yazışmaları var. Yani çok e, bütün ilişkilerde bulunan bir isim. Çünkü mesela Candaş Gürol, hani eski erkek arkadaşı Fatih Terim'le çok yakın. E, o da zaten konuştuğunu söylüyor. Fatih Terim ona ben Denizbank'a para yatırdım diyor. Fona değil.
Evet, e, o ilk e, ifadesinde, savcılık ifadesinde E, Fatih Terim de bu fona para yatırmıştı diyor. Ama dün mahkemede verdiği ifade fona değil bankaya yatırdı parayı.
Evet.
Ben yanlış söyledim, duygusallıkla böyle bir ifade verdim diyor.
Evet.
Ya bu da aslında Fatih Terim'i bu işten çıkarmanın bir başka adımıymış gibi de okunabilir bir yandan.
Evet, evet. Yani evet, biraz öyle. Yani e, ama yani orada şöyle bir durum var. Yani asıl benim garibime giden de o. Arda girdiğinde mesela örneğin en, en son e, giren isimlerden bir tanesi. Başka futbolcular var orada ve kendi aralarında hiç konuşmamışlar. Mesela Semih Kaya'ya bu soruldu. Siz kendi aranızda hiç konuştunuz mu? Hani bu fonun böyle bir şey olduğu, Fatih Hoca'nın içinde olduğu söyleniyor sonuçta. Bunun hani bir şekilde biliyorlar. Kendi aralarında hiç konuştuklarını söylemiyorlar. Hani konuşmadık diyorlar. Sadece Selçuk İnan'la konuşmuş mesela Semih Kaya. Diğerleri de benzer bir şekilde konuşmadığını iddia ediyorlar. Ya bu bana biraz garip geliyor. Hani doğal akışa aykırıymış gibi geliyor. Yani siz
Acaba şöyle mi düşünüyorlardı her biri? Fatih Hoca'nın içinde olduğu, başında olduğu, onun adının verildiği bir fon var ve ben çok ayrıcalıklı bir şekilde bu fona dahil edildim.
Hı hı.
Bu bir sır ve benim bu ayrıcalığı ve sırrı korumam için kimseye bir şey söylememem gerekiyor diye mi düşünüyorlar acaba?
Öyle olabilir ama yani farklısı da mümkün. Yani şöyle bir durum var çünkü. Mesela Mert Zeydanlı ile mesajlaşmalarını görüyoruz biz Seçil Erzan'ın. Muslera'yı dahil ediyor zaten. Mesela Podolski ve Bruma'ya da söyleyeyim. Yani bu çok fazla gizlenecek bir şeymiş gibi gelmiyor bana. Hani bir şekilde e, bu insanların bilgisi dahilindeydi gibi geliyor. Oraya daha yakın hissediyorum yani yakın düşünüyorum. Hani çünkü bir kişi de arayıp mesela Fatih Hoca'yı ya hocam böyle bir fon varmış, sizin haberiniz var mı diye sormamış mesela. Veya sonradan girenler hani kimse böyle bir soru sormamış. Ama dediğiniz gibi şey olabilir hani sadece kendisine özelmiş gibi düşünerek aramamış veya buna adım atmamış olabilir.
Hı hı. Şimdi önümüzdeki duruşmada Arda ile Emre'nin de ifadelerine başvurulmasına karar verdi mahkeme.
Evet, Muslera ve Selçuk İnan da var.
Onlar da var. E, onların ifadeleri durumu daha da karıştıracak mı sence? Yoksa özellikle Emre'nin ifadesi biraz daha netleşmesini sağlayacak mı bu konuda Fatih Terim'in rolünün olup olmadığı, Seçil Erzan'ın nasıl davrandığı konusunda?
Yani çok çözebileceğini düşünmüyorum. Dediğim gibi bence e, hesap hareketleri yani maddi gerçeğin ortaya konması lazım. Çünkü biz zaten Arda Turan'ın beyanını üç aşağı beş yukarı biliyoruz, tahmin edebiliyoruz.
Hı hı.
Ki Seçil Erzan zaten o yönden bir aksi bir iddiası yok. Yani Arda Turan'ın ve Emre'nin para kaybetmesiyle ilgili hayır para kaybetmediler kazandılar gibi bir iddiası yok. Hani onu bu davayı ileriye taşıyacak şeyler olacağını düşünmüyorum ama e, dediğiniz gibi hani başka birileri var mıydı veya Seçil Erzan başka şeyler söyledi mi? Hem Arda Turan hem Emre, Emre Belözoğlu'na veya hani bu para alışverişi nasıl oldu? Başka birileri dahil oldu mu bu para alışverişine? O yönden söyledikleri kritik olacaktır tabii iki isminde. Ee, yine hani Selçuk İnan ve Muslera da dahil ama onlarınki daha az miktarlar ve bir kere iki kere kurulan bir ilişki. Hani Arda Turan mesela çok yakın Seçil Erzan'la.
Hı hı.
Hani onun belki Seçil Erzan'ın hayatına dair veya en başından tanıştıklarına dair söyleyeceği şeyler önemli olabilir dava için.
Hı Ee, Seçil Erzan'ın ifadelerinden biri çarpıcıydı. Çok da üzerinde durulmadı. Ee, Trabzonlu bir kadın olsaydım hiç böyle bir şey yaşanmazdı. Arkamda korumalarımla dolaşıyor olurdum diyor. Bunu hangi motivasyonla söylüyor sence?
Yani bence orada yani Trabzonlu olmak bir e, politik bir şeye, siyasi bir şeye atıf yapıyor bence çok net bir şekilde.
Hmm.
Ama şöyle bir motivasyonla söylüyor. Seçil Erzan zaten ben diyor isteseydim yurt dışına çıkardım. Hani bu paraları aldıktan sonra eğer gerçekten dolandırıcılık faaliyeti yapsaydım bir yerde bunu keseceğini anladığımda paraları alıp yurt dışına kaçabilirdim. Vizem de vardı diyor. Ama bunu yapmadım. Benim amacım da bu değildi diyor. Ama orada amacı neydi? Bu soru ortada duruyor. Yani Trabzonlu olsaydım ben korumalarla gezerdim dediği aslında öyle bir motivasyon. Ya ben isteseydim aslında bu parayı alıp kaçabilirdim.
Hı hı.
Veya şu an başka bir yerde olabilirdim.
Ya da siyasi bir koruma sağlamış olurdu bana bu öyle bir kimliğim olsaydı, Trabzonlu olsaydım anlamında mı söylüyor?
Ama evet, evet. Evet ama öteki yandan yani arkasında kimsenin olmadığını söylüyor ve tek başına kaldığını söylüyor. Ki kuzenlerinin kendisini tehdit ettiğini, evinin basıldığını ki en son zaten banka yöneticileri de e, yine Seçil Erzan'ın evine gidiyorlar, kağıt imza atıyorlar, senetler imza atıldığını söylüyor. E, sürekli olarak tehdit edildiğini dile getiriyor. Hani böyle kendisinin e, resmi, kendisinin ortaya çıkarmak istediği resim tek başına kalmış bir kadın ve herkesin gönüllü, gönüllü olarak girdiği bir fonda zarar edildiği anda, onu da söylüyor zaten, herkes yedi içti, hesabı bana ödediler, Seçil ödedi diyor.
Seçil ödedi.
Hani öyle bir tablo ortaya çıkarmak istiyor. Yani isteseydim aksini de yapabilirdim diyor.
Hı hı, evet. Ee, evet, bir acındırmaya çalışıyor kendini ama bütün bu hikayenin nereden başladığı ve bunu niye yaptığı, nasıl yaptığı ile ilgili de bir açıklama getiriyor ama çok da tatmin edici değil.
Evet.
Yani gerçekten ona acımamızı gerektiren bir durum yok ortada.
Evet. Evet.
E, topları düşürmeden çevirmeye çalışmış sadece. Son ana kadar bunun için uğraştığını da biliyoruz.
Evet.
Arda ile birlikte biz bu sisteme başka kimleri sokarız diye arayış içinde olduklarını ve hatta e, Tolga Ağar'a kadar e, gidilmesinin düşünüldüğünü de görüyoruz.
Hı hı. Giden.
Orada da Seçil Erzan frene basıyor. Çünkü yani hangi sınırın aşılmaması gerektiğini anladığım kadarıyla bu işin içinde o da fark etmiş durumda. Atilla Baltaş. E, o da bu sisteme para yatıranlardan bir tanesi. G P S'li çanta, Semih Kaya ile aralarında gidip gelen çanta ve para nedeniyle de ismi çok duyuluyor. Atilla Baltaş kim?
Atilla Baltaş bir iş insanı ve Seçil Erzan'ın çok önceden e, tanıdığı bir isim. E, hatta araları bir dönem çok e, yakın. Hatta e, duygusal olarak da bir iddia var orada. Bir belli bir ilişkileri olduğuna dair. Atilla Baltaş'ın kim olduğunu yani net olarak bu dosyada varlığıyla bilemiyoruz. Çünkü şöyle bir durum var. Seçil Erzan, Atilla Baltaş'ın Yine bu e, kendisine para verdiğini ve daha fazlasını istediğini söylüyor. Bunun ilerisinde de kendisinin tefecilerin eline düştüğünü dile getiriyor. İşte burada bazı isimler sayıyor. Yine Çorlu'da bulunan, Çorlu merkezli isimler bunlar. E, ve buna sebep olan Atilla Baltaş olduğunu söylüyor. Yani burada bir e, karışıklık var. Aslında her şeyin başladığı yer de burası. Yani Seçil Erzan bu tefecilere e, borçlandıktan sonra aslında borçlanmıyor. Verme, vaat ettiği parayı veremiyor. E, bu parayı kapatmaya çalışıyor ve futbolculara gelen furya başladığı yer tam olarak burası aslında. Bence zaten e, Çorlu ayağı ve iki bin on beş iki bin on altıda neler olduğunun e, na da dönülmesi lazım. Yani sadece e, Semih Kaya şu kadar aldı, Emre Belözoğlu bunu aldı, verdi hikayesinden öte e, nasıl böyle bir organizasyon kuruldu başında? Yani Seçil Erzan tek başına mı bunu yaptı? Veya Ali Yörük ve Atilla Yörük en başından beri Seçil Erzan'la birlikte mi hareket ediyordu? Ee, dediğiniz gibi Atilla Baltaş'ın rolü ne burada? Sadece para kaptar-, kaptırdığını söylüyor şu anda. Ee, bütün bunların aslında iki bin on beşe dönerek, e, irdelenmesi gerekiyor. Çünkü mesela, e, Ali Yörük'tü galiba ya da Atilla Yörük, ikisinden bir tanesi. Ali Yörük olması lazım. Tutuklu şu anda. Bulgaristan'ın doksanın üzerinde giriş çıkışı var mesela. Yani burada bir, evet, yani bir para transferi var mı?
Ali Yörük'ün, evet.
Oldu mu? Yani bunların da bu dosyada zaten var. Ee, daha irdelenmesi gereken yerin bu olduğunu düşünüyorum. Yani burada bir Çorlu ayağı var. E, galerici birisi var. Eski AK Parti'nin meclis üyesi var Nuri Köşkdere. E, Ali Yörük onun yanında çalışıyor. Yani Çorlu'da bu ilişki, yani Seçil Erzan sürekli gidip geliyor. İranlı birisi var. Ee, hani bu ilişki nasıl kuruldu ve hani sadece Seçil Erzan'ın yakınları mı bunlar? Yani Seçil Erzan'ın paralarını alıp işlettiği insanlar mı? Yoksa bu insanlar da bir şekilde bu fonu kuran veya, e, Seçil Erzan'ı kullanan, e, öyle bir, e, şey varsa insanlar mı? Hani böyle, burada bir ağ mı var yoksa tek bir kişinin yaptığı bir iş mi bu? Hani bunun üzerine gidilmesi gerektiğini düşünüyorum ben.
Atilla Baltaş ifade vermedi değil mi? Verecek mi?
Yok, hayır, vermedi.
Verecek mi?
E, vermesi gerekiyor. Evet.
Hı hı. Onun kim olduğuna dair hiçbir fikrimiz yok. Hiç fotoğrafı falan da yansımadı bildiğim kadarıyla.
Hı hı.
Belki o sayede mahkeme salonuna geldiği zaman kim olduğu biraz daha iyi anlaşılacak.
Evet. Evet, evet.
Özellikle de eğer dediğin gibi bu domino taşlarını ilk deviren kişi ise bu, Seçil Erzan'ı borçlandırıp e, belki onun arkasından da başka bir hikaye çıkabilir.
Hı hı.
Peki biz gelecek duruşmada ki sekiz Mart'a ertelendi, ne olmasını bekliyoruz?
Evet. Şimdi hesap hareketlerinin gelmesini, e, bekliyoruz. Birincisi bu. İkincisi, e, şu kritikti benim gördüğüm. O dönem Florya'da çalışan, e, şubedeki herkesin kimlik bilgilerini de istedi mahkeme başkanı. Bir şekilde Seçil Erzan'ın onlarla başka bir ilişki kurdu mu? Yani başka kişiler var mı bu işin içinde? Onu öğrenmeye çalışıyor mahkeme başkanı.
Hı hı.
Bu önemli.
Hı hı.
E, üçüncüsü, şu ana kadar ifade vermemiş Arda Turan, Emre Belözoğlu, Selçuk İnan gibi isimler, e, çağrıldı. Onlar, e, konuşurlarsa başka bir, e, şey çıkacak ortaya. E, yine dördüncüsü bu para transferinin hesap hareketleri incelendikten sonra en azından bir kısmı ortaya çıkabilirse biz orada bu dosyanın nereye doğru gideceğini öngörebiliriz. Yani, e, çünkü başa dönersek Yani isimler çok farklı rakamlar veriyor. Yani Seçil Erzan e, toplama çıkarma yaptığında beş yüz bin dolarlık bir fark olduğunu söylüyor ortada. Yani aldığıyla verdiği arasındaki farkın. Ama dosyada bulunan bütün müştekiler şu an alacağını söylüyor.
Hı hı.
Yani burada devasa bir e, açı var. Bunun ya kapanması lazım. Bazı isimler fazla aldığını söyle, iddia yani itiraf etmesi lazım.
Çünkü bunlar alacakları faizi de hesaba katarak mı kendi al- alacaklarını hesaplıyorlar?
Evet, orada öyle bir evet öyle bir durum da var. Yani hani ama herkes şu an ana para üzerinden konuştu duruşmada. Hatta mahkeme başkanı herkesi teker teker sordu bunu. Yani faiz üzerinden mi konuşuyorsun yoksa ana para mı? Herkes ana para diyor. Ama Seçil Erzan ifadesinde de var zaten. Herkes ana parasını kurtarmayı geçip faizinin peşine düşmüştü bir süre sonra diyor. Hatta onu çok çarpıcı bir beyanı da var. Emre'nin parası geldiğinde onu söylüyor. Ee, bagaj açılıyordu ve saniyeler içerisinde kapış kapış gidiyordu. Ya bunu muhtemelen hani e, tabii karikatürize ediyor ama hani bir günde dönen bir paradan bahsediyoruz mesela. Hani bir günde milyon doların döndüğü bir ağdan bahsediyoruz ve bütün bunların hepsi bir araba bagajında, bir pastanede vesaire oluyor. Hani ama Seçil Erzan bir süre sonra o parayı döndürürken bunu döndürememeye başlıyor. Zaten e, Candaş Gürol bunu çok iyi anlatıyor. O dönemde ilişkileri var. E, Seçil Erzan çok sevilen bir isimdi. Çok mutlu, çok sevecen birisiydi. Bir anda değişti her şey diyor. Hani bir anda iki bin yirmi ikinin sonu ve iki bin yirmi üçün başında e, bir anda hiç benimle konuşmayan, gizli gizli telefonla konuşmaya başlayan bir insan haline geldi diyor. Aslında o da kendi ruh halini çok net bir şekilde yansıtıyor hem Seçil Erzan'ın.
Fırat, çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Özellikle son duruşmadaki ifadelerle, birbirleriyle çelişen ifadelerle daha da karmaşık bir hale gelmişti bu duruşma.
Ben teşekkür
Ee, bu dava e, sayende biraz daha anlamaya yaklaştık. Çok teşekkürler geldiğin için.
Teşekkür ederim.
Çok sağ ol.
Ben teşekkür ederim.